Şimdi bir sonraki kongreye kadar süremiz var. İki, biz istifa etmeyi falan düşünmüyoruz. Bırakmayı düşünmüyoruz. Bırakmayı düşünseydik on Eylül'de onun da ben bu karar verirdim. Üçüncüsü, bizim arkadaşlarımız istifa baskılarına rağmen istifa edecek durumda değillerdir. Bunu herkes bile. Bir tek görevden alınabiliriz. Görevden de alınabiliriz. Yani bu bir şeydir. <laughs> Doğal bir süreçtir. Ama görevden alınmanın gerekçelerinin ortaya konması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradaki konumunun ne olacağı, bundan sonraki süreçte neler olacağı hesaplanması lazım. Bu, bu benim tercihimde olan bir şey değil. Yani benim elimde olan bir şey de değil. Ama öbürleri benim elimde. Yani ben görevi devam etmek istiyorum arkadaşlarımla beraber. İstifa etmiyoruz, bizim elimizde. Yani kimse bize bunu dayatamaz, bizim elimizde. Üçüncüsü, istifa ettirmeye zorlansak da arkadaşlar istifa etmeyecek. Dördüncü parametre benim elimde değil. O e, genel merkezin elindeki bir e, parametre. Onu da yaparlarsa o zaman biz bir gerekçesi olması lazım. Yani diyecekler ki bu partiyi yok ettiniz, mahvettiniz, şudur budur falan bir şey anlatacaklar. Ha bakarız ki biz haklılık payı var, o zaman kusura bakmayın çekiliyoruz deriz. Ama yoksa bir gerekçeyle alınmamız lazım. Dolayısıyla ben bunun çok olanaklı olduğunu düşünmüyorum. Ha, ilçe başkanlarımız şunu sorabilirsiniz. Daha açık yüreklilikle söyleyeyim. İlçe başkanları, şimdi bir takım ilçe başkanlarımız imza attılar. Neye imza attılar? Evet, yani İl Başkanı Gürhan Akdoğan olası görevinden alınırsa biz Sayın Şahin Gencal'ı destekliyoruz. Yani bu benim ayrılmama e, gerekçe olan bir durum değil. Ya da ayrılmamı sağlayacak bir e, görevden alınmamı sağlayacak bir durumda değil. Bak siz sormadan ben söylüyorum her şeyi.
Şimdi Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, görev aldığınız süre içerisinde sizin de görevden aldığınız e, ilçeler oldu ve e, farklı bir yapılanmaya gittiğiniz ilçeler oldu. O dönemle e, şimdiki dönemi kıyasladınız mı? Bir e, bu, bu tarz bir karşılaştırma var çünkü tamam Gürhan Akdoğan görevden alınmamasın ama daha önce kendisi de bu hataları yaptı tarzında e, ifadeler, söylemlere de cevap verirsiniz herhalde.
Tabii tabii. Yani şimdi e, her yönetim, daha önce benim basın bildirimde de vardı, basın konuşmamda vardı. Yani e, istifanın beklendiği e, toplantıda da e, devrimciler son e, dönemde en zor koşullarda en zor kararları almak zorundadırlar.
Hı.
Herkes için geçerlidir. Ben o dönemin koşullarında o kararları almak durumunda kaldım. Ha, bunlara geriye baktığımda eksiklikleri olabilir miydi? Başka yöntemler olabilir miydi? Belki bazısında olabilirdi, bazısında olmazdı. Ama öyle işlerde yaptık ki örneğin Gemlik'te bir e, operasyon oldu. E, Gemlik Belediyesi alındı yani. Gayet iyi de yürüttüler. Bir başka ilçede başka şey oldu. Yani bunları buraya taşımak istemiyorum. Ha, benimle ilgili de böyle bir şey varsa o zaman yönetim bunun e, gereğini yapar. Bundan e, rahatsızlık duymam ama somut bir şey olması lazım. Bizim yaptığımız şeyde somut şeyler vardı. O somut şeyler Çeşitli mekanizmalardan geçti. Yani geçti çeşitli mekanizma. Sadece benim aldığım bir karar olarak değil, çeşitli mekanizmalardan geçti. Hatta dava süreci de olanlar var. Hala sürüyor, sürdürülüyor. Bazıları haklı, bazıları haksız. Yani sonuçta yargının vereceği, hukukun vereceği kararlar olarak. Benim için de geçerlidir bu. Yani öyle bir gerekçe koyarlarsa önümüze, yani benim e, yaptığım işlemlere göre veya yönetim kurulumuzun yaptığı işlemlere göre aynaları bizim için geçerliyse eyvallah, ona söylenecek hiçbir şey yok. Ama geriye döndüğümde, baktığımda ben bununla ilgili e, tabii ki her karar kendi içinde bir yanlışı da barındırır.
Akil adam, evet.
Onu da ifade ediyorum ama bunlar külliyen yanlıştı. Yani biz keşke yapmasaydık dediğim bir şey de yok açıkçası.
Akil adamlar zaman zaman toplanıyorlar. Örgüt sahip çıktı ifadesi biraz da buradan geliyor zannediyorum.
Evet.
Akil adamların toplantısı Bursa C H P'nin ileri gelenleri olarak da niteleyebileceği isimlerin toplantısında çıkan sonuçlar da var kamuoyuna yansıyan. Ee, C H P'de akil adamlar da neye karşı çıkıyor sizce?
Şimdi akil adamlar e, demeyelim, akil insanlar, akil adamlar falan ama sonuçta ben bir toplantı yaptım. Diğer e, örgütlenmeler e, formal değil.
Hı hı.
Bunlar tabii ki olabilir. O toplantıların olmasını da çok doğal da karşılıyorum. Öyle bir kaygım yok ama ben il başkanı olarak daha önce kurmuş olduğumuz eski il başkanları, eski parti meclisi, eski milletvekillerini çağrıladığım bir toplantı yaptık. O toplantıda çok açık ve netlikle söyleyebilirim ki içinde Sayın Kemal Ekinciler, Sayın Güler Buğdaylar, Sayın Yahya Şimşekler, Sayın Şahin Gencal, Sayın Ertuğrul Akagündüz, Sayın Sadık Çakar gibi e, hatta Hak, Sayın Hakan Aşlar, Erhan Sevimli gibi birçok insan da vardı.
Evet.
Sayın Ali Nihat Ürkörücü eski parti meclisi üyesi.
Onun da bir açıklaması var. Ee, Bursa Hakimiyet Gazetesi'nde köşemde yazmıştım.
Ha evet, evet, evet.
Ee, Gürhan Akdoğan kesinlikle görevden alınmamalı, alınırsa karşı çıkarız tarzında.
Evet yani. Evet, evet yani şimdi ya siyaset böyle bir şey. Ben bana Say, Sayın Ali Nihat Türkörücü, Sayın Ali Nihat Başkan kırgınlığı olmuştur, şudur budur ama e, buradaki süreçte e, yani duygularımızı bir tarafa bırakarak ne yapmamız gerektiği, doğru bir iş yapıyorsak doğrudur. Yanlışsa yanlış yaptığımızı söyleyebilecek durumdadırlar. Ali Nihat Başkan da böyle e, bir tavır içinde. Bundan da büyük mutluluk duyuyorum. Şimdi bütün o kitle o günkü toplantıda herhangi bir şekilde benim görevden alınmamın doğru olmadığını, yanlış olduğunu, benim böyle bir tercihimin çok uygun ve normal olduğunu, e, hatta alkışlanacak bir şey olduğunu, eksikliklerime rağmen, eksikliklerime rağmen e, temsiliyette, Cumhuriyet Halk Partisi'ni sürüklemekte, kadrolarıyla ilgili birlikte üretmekte ve yönetmekte önemli bir işlev gördüğümü onore ederek o toplantıda görüştüler. Ya bütün o insanlar bugün telefon açıp sorun hep öyle söylediler. Bugün de farklı şey söyleyeceklerini sanmıyorum. Bugün de farklı şey söyleyeceklerini sanmıyorum. Hepsi sen sorun. Böyle bir şeydi. Ben onlardan tutup da ya bunu basına deklare edin, açıklayın falan öyle bir şey demedim. Ben sadece neden bu işi yaptığımı anlattım.
Bunun gerçekten onurlu bir duruş olduğunu söylediler. Söylemlerimin, altını çizerek söylüyorum, söylemlerimin kesinlikle ve kesinlikle çok doğru olduğunu, bunun yanında durduklarını söylediler. Ben, ben bundan mutluluk duydum. Bu kadar basit.
Peki bir sorum daha. Ee, seçimden önce böyle bir tartışma gündeme geldi doğal olarak. Genelde birçok partide e, olabilen konulardan bir tanesi milletvekili sıralaması e, yapılacak doğal olarak ve e, bir değişim beklentisi de var. E, Sayın Onur Öymen'e baktığımızda, Sayın Abdullah Özer'e baktığımızda ve Sayın Kemal Demirel'e baktığımızda e, kimi iki dönemdir bu görevi yapıyorlar, kimi daha fazla e, ve partinin genel yönetimiyle de e, belki devam edememe durumları da e, söz konusu. Yani bir şekillenme de olacak. İl başkanlığı da bunun önemli bir ayağı.
Evet.
E, Bu da etkili herhalde değil mi il başkanlığının bu kadar tartışılmasında?
Tabii ki. Tabii ki etkili. Yani il başkanlığı bu kadar önemli bir görev olmasa üzerinde bu kadar tartışma olabilir mi? Yani ben normal bir şey yapıyorum. Yani düşünün ki hiçbir basın açıklaması falan yapmadım. Hiçbir adaylık madaylık da yok. Ben görevimi sürdürüyorum. Onundan on birine taştım. Ee, neler, neden değişti dediğimin altında onlar yatıyor. Yani e, ben o tartışmanın tarafı değilim. Neden tarafı değilim? Ben bir irade gösteriyorum. Diyorum ki devam edeceğiz göreve. Yani dün neyse bugün de onu yapacağız diyorum. Tartışmanın tarafı olanlar, tartışmanın tarafı olanlar bir şey yapmak istiyorlar. Yani orada il başkanlığının çok önemli bir görev olduğunu, bu görevde de bağımsız durulması gerektiğini ben düşünüyorum.
Son olarak şimdi genel, genel merkezde biraz görüş ayrılığı içerisinde olan bir il başkanlığı.
Başkaları öyle düşünmüyor olabilir.
Sonuçta listeler parti meclisinde onaylanmak durumunda.
Evet.
E, etkisi ne olabilir sizce?
Ya, yani o yani ola olmayabilir ama şunu söyleyeyim, Bursa örgütü ön seçimden yana, e, orada sadece Bursa değil birçok il böyle bakıyor ön seçimden yani demokratik kanalların işletilmesinden yana bir tavrı var.
Normalde çok önemli ama. Evet, evet.
Eğilim belirlemesi olabilir, merkez yoklaması olabilir ama il başkanlığı bir kurumdur. O kurumun e, organizasyonu içinde yürüyecektir bunlar. İl başkanlığını şöyle bir kenara koyup da bazılarının yaptığı gibi dışarılarda toplantı yapmak yerine e, işte e, il başkanlığından geçer bunlar. En azından hiçbir şey olmasa o milletvekilliği adaylarının sıralamasını ben herhalde bir üst yazı yazıp da göndereceğim hiçbir şey yapmasam da. Yani il başkanlığı yapacak. Onun için oradan geçede, geçecektir yani o. Ben veya bir başkası da olsa yani il başkanlığı bir kurumdur. Onun üzerine bir tartışma yürüyor aslında.
İl başkanlığının yok sayılmaması gerektiğini, sayılmayacağını düşünüyorsunuz yani.
Ya, herhalde sayılmaması gerekiyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde de bir il örgütü veya il başkanlığı yok sayılırsa olur mu? Yani böyle bir şey kabul edilebilir mi?
Evet.
İşte ben nasıl hiçbir organı yok varsaymıyorsam, E, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı da yok varsayılmayacak.
Şimdi de C H P'de öyle gelişmeler yaşadık ki bir gecede taraf değiştirmeler de söz konusu oldu.
Evet.
Yani C H P'de e, bir saatte olmaz diyemiyorum bu, bu anlattıklarınızı.
Bir gece ne? Bir saatte. Bir saatte. Tabii tabii. Tabii.
Sizi görevden alsalar belki parti içerisindeki unsurlar da farklı bir yöne taşınamaz mı?
Tabii tabii. Hiç, hiç belli olmaz bundan sonraki süreç. Ama ben şunu biliyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde benim kadrolarım çok ciddi emek vermiştir. Bu emeğin karşılığını da biz buluyoruz.
Evet.
Yani nasıl buluyoruz? Arayanlar, soranlar, destek verenlerle buluyoruz. Yani bunu sadece çok kısır bir kadro içinde olduğunu kimse düşünmesin. Cumhuriyet Halk Partili, Partisi içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığının bir karşılığı vardır.
Çok teşekkür ediyorum.
Her yönüyle.
Sayın Gürhan Akdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Satırbaşı programına katıldınız ve